Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüldüğünü, rütbesini FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in taktığını duyduğunu anlattı.
FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminde medya kuruluşları da hedef alındı. T R T'nin İstanbul Ulus'taki yerleşkesiyle Digitürk darbecilerle işgal edildi. İşgal girişimine yönelik iki bin on sekizde karara bağlanan davayı Yargıtay sanıklardan bir kısmı lehine bozdu. Karar üzerine çoğunluğu askeri öğrenci otuz dokuz sanık, anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlamasıyla yeniden yargılanmaya başlandı.
Davanın bugünkü duruşmasında dosyaya sanıkların arama kayıtlarının incelendiği bilirkişi raporu eklendi. O rapora göre sanıklardan bazıları Yunanistan'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden, daha doğrusu Pensilvanya'dan aranmıştı.
Silivri'de İstanbul yirmi dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada bazı tanıklar da dinlendi. Tanıklardan biri bir sanığın başarılı bir öğrenci olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüldüğünü, orada FETÖ elebaşısı Gülen'le görüştüğünü söyledi. Rütbesini FETÖ elebaşının taktığını duyduğunu anlattı. Mahkeme heyeti on sanığın tahliyesine karar verdi. Duruşma yirmi dört Ocak tarihine ertelendi.